Evet, Masal Gemisi eTwinning projesi Eylül ayına da hızlı bir başlangıç yaptı. Ve çok güzel etkinliklerle karşınızdayız. Ben Nevşehir'den Tuğba öğretmenimle bir röportaj yapacağım. Tuğba öğretmenim, hoş geldin öncelikle. Nasılsın? Birazcık kendinden bahseder misin?
Ben Nevşehir Karapınar Esentepe İlkokulu'nun ana sınıf öğretmeni Tuğba Andaş. Nevşehirliyim. Meslekte 8. yılıma başlamış bulunuyorum. Çocukları çok seviyorum, gezmeyi çok seviyorum, yeni yerler keşfetmeyi çok seviyorum. Çocukları mutlu etmeyi, her türlü etkinlikleri onlarla beraber yapmayı, bir tek sınıfımdaki çocukları değil, her çocuğu mutlu etmeyi çok seviyorum.
Tuğba öğretmenim, ben de bir okul öncesi öğretmeni olarak çok merak ediyorum. Öğretmenlik mesleğini neden seçtin?
Öğretmenlik mesleğini aslında çocukları çok sevdiğim için seçmiştim. Fakat mesleğin içine girdiğim zaman aslında onların hayatlarına dokunmam gereken, dokunduğum zaman onların davranışlarını şekillendirdiğimi ve ilerleyen yaşlarında da belki benden öğrendikleri ufacık güzel bir iyilik, hareketin hayatlarını anlamlandırdığını görünce gerçekten doğru bir meslek seçtiğimi ve güzel işler yaptığımı anladım. Bu yüzden iyi ki okul öncesi öğretmeni olmuşum.
Öğretmen olmasaydın hangi mesleği seçerdin? Neden?
Öğretmen olmasaydım yine çocuklarla alakalı olan bir meslek seçmek isterdim. Mesela çocuk doktoru hani olabilseydim ya da çocukları ilgilendiren başka alanlar. Yani benim hayatımın çocuk olması lazım kendimin de keyif alması için.
Masal sana ne ifade ediyor? Peki Tuğba öğretmenim, hangi masal kahramanı olmak isterdin?
Masal benim için aslında farklı bir dünyaya kapı açmak demek. Çünkü olağanüstü olayların yaşandığı, yeni bir maceralara atıldığı ve dinlerken keyif aldığım, sanki o dünyadaymışım gibi hissettiğim bir alan. O yüzden masalın benim için önemi çok büyük. Masal kahramanı olarak da ne olmak isterdiğim düşündüğümüzde ben Pamuk Prenses olmak isterdim.
Pamuk Prenses. Pamuk Prenses hangi ülkenin masalı? Kim anlatmış?
Merhaba Serap öğretmenim. Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler masalımız 1812 yılında Alman Grimm kardeşler tarafından basılmış ve masal haline derlenmiştir. Yani benim masalım Almanya'da başlamış.
Pamuk Prenses.
Pamuk Prenses masalında sana eşlik eden kimler var?
Masalımda yedi cüceler, kral babam, kötü kraliçe, avcı, sihirli ayna, hayvanlar ve prens vardır.
Yedi cücelerle yaşamak nasıl? Onlarla en çok ne yapmayı seviyorsun?
Çok güzel. Onlara yemek yapmayı çok seviyorum. Ormandan geldiklerinde yemeklerimi beğenmeleri beni çok mutlu ediyor. Görüyorsunuz zaten yedi cücelerin bazılarını. Benim yedi cücelerim bilgin, neşeli, öfkeli, uykucu, utangaç, aksırık ve Keloğlan.
Pamuk Prenses, bizlerle olduğun ve sohbet ettiğin için çok teşekkür ediyoruz sana. Bize en sevdiğin masal tekerlemesini söyler misin?
Az gittim, uz gittim, dere tepe düz gittim, 6 ay bir güz gittim, bir arpa boyu yol gittim. Serap öğretmenim, beni konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Masal Gemisi ekibine sevgiler.